Ah! Şehri ele geçirme planı mahvoldu. Utangaç Rolü bana çok kızacak. Aa, arıyor bile.
İşor, istediklerimi yaptın mı?
Bir grup kahramanlar takımı bütün planlarımı bozdu efendim.
Bunlar kesin Cheetos ve o işe yaramaz ekibi. İşor, yolladığım gücü al ve şehri yok et hemen. Artık bu son şansın. Beni sakın hayal kırıklığına uğratma. Yoksa holdingine dersin.
Tamam Utangaç Rolü, hiç hayal kırıklığına uğratmam.
Tignan diyanner.
Bu iyi bir fikir mi?
Bunu demeyecektim işte.
Çarpıldım.
Ha? Bu nasıl bir televizyon ve rezillik böyle? He?
Lütfen gülmeyin. Hemen pazarlamadan kalan parayla paramız buna yetti. Aa işte bak. Ne güzel bir reklammış. Bu da neydi böyle?
O şey Glitch Thunder, Maceracı Eray oyunundaki.
Dinozorun çıktığı yeri kastediyorsun.
Galiba Maceracı Eray geri döndü.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Bu lazer onu oyalamaya yeter. Hey! Glitch Thunder, buraya bak.
Süpürme işlemi bitirildi. Eve dönülüyor. Eve dönülüyor.
Pawpaw miyav. Miyav.
Ados şimdi.
Bu son şansındı ama sen bunu boşa harcadın. Kovuldun. Ve şimdi holdingine dedim.
Ama bu en çok para kazandığım işti. <laughs>
Haydi bakalım.